Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu videoda evde kaldığımız bu karantina günlerinde dünyayı üç boyutlu veya iki boyutlu bir şekilde gezmeyi göstereceğim. Veya video işleriyle uğraşıyorsanız, bilgisayar başında montaj yapıyorsanız, e, kliplerinizde kullanabileceğimiz, güzel bir etki yaratabileceğiniz dronesuz drone çekimi nasıl yapabiliriz, bunu da göstereceğim. Evet, biraz garip bir tabir olabilir ama cidden e, böyle bir videolar yapabilirsiniz. İmkansız değil. Artık Google Earth Studio ile imkansız değil daha doğrusu. Bu bir Google'ın sitesi. Google'ın kendi yaptığı bir site. Ben siteyi fark edeli birkaç gün oldu ama site e, birkaç yıl önce çıkmış. E, siteye e, Gmail hesabınızla giriş yapıyorsunuz. E, Gmail hesabınızla girdikten sonra gerekli e, formları doldurduktan sonra bir gün içinde e, size onay onay geliyor mailinize. Ben siteyi çok beğendim. Karanlık bir teması var. Videonun başında üç boyutlu görüntüler alabilirsiniz dedim. Ama bu üç boyutlu görüntüler ne yazık ki daha Türkiye'ye gelmedi. Türkiye'de yok. Yabancı ülkelerin bazılarında var, her yerinde yok. Yanılmıyorsam genellikle iki boyutlu görüntüler biraz fazla. O zaman şöyle başlayalım. Aşağıda bulunan linklerden kanala abone olabilir ve destek adına videoyu beğenebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Evet, şu an Google Earth Studio'ya girdik. Siz bu ekrana ulaşmak için e, buradaki sekmede sağ üstteki mavi butonda olan Google Earth Studio'yu deneyin yazısına bir defa tıklayıp gerekli formları dolduruyorsunuz. E, bir gün içinde veya değişiyor yani zaman ama bir gün içinde geldi bana. Size gerekli onaylandığı gibi bir mail geliyor. Oradan da artık buraya gidebiliyorsunuz. Ben şimdi buradan boş proje diyorum. E, projemin adını kendi ismimi vereceğim ben projeye. Mehmet yazdım. E, buradaki ölçülerin hiçbirine e, ellemeyeceğim. Buradan başlat diyorum. Gördüğünüz gibi burada e, artık e, dünyamız önümüzde. Buraya bir yaklaşalım. Şöyle istediğiniz noktaya doğru e, gidebiliyorsunuz. Mesela e, tabii herkes Türkiye merak edecek ama Türkiye'de maalesef e, videonun başında dediğim gibi zaten e, üç boyutlu gösterimler yok. Şu an nereye geldim? Evet. Şuradan e, görünüm diyorum. E, ben buradaki üç, mevcut üç D bölgeler yazısına bir defa tıklayıp size üç D yerleri göstereceğim. Şu an e, gördüğünüz gibi şu an aslında göremiyoruz. Veya e, olmazsa klavyeden Alt C yapıp şu an e, üç D yerler karşımda. E, sarıyla işaretlenmiş noktalar görüyorsunuz. Ben burada yer aramak istemiyorum. Buraya direkt New York yazıp gitmek istiyorum. Yazmışım zaten ben buraya. New York yazdım. Ee, şimdi yakınlaşalım. Mouse'un topuyla yakınlaşıyoruz. Şöyle yakınlaşayım. E, mouse'un topuna basılı tutup e, şöyle yatay bir şekilde döndürebiliyoruz. Bakın şöyle üç boyutlu haritası çıktı New York şehrinin. Şehrinin. Şu an görüyorsunuz, e, bilgisayarınızın performansına kalmış, bir de internetin hızına kalmış birazcık burada sizin bunları e, net görebilmeniz. Şimdi mouse'un topuyla yakınlaşıyorum. Şöyle ma-, e, sol tıkla e, istediğim yerleri şöyle gezebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Mesela şuradaki e, gökdelenlerin olduğu kısımlara gideceğim ben. Şöyle sürüklüyorum. Tabii gidemedim şu an.
Şu an gördüğünüz gibi gökdelenlerin olduğu yerdeyim. Buradan düzenleye tıklayıp, e, düzenle değil, görünüme tıklayıp, e, buradan e, ön izleme kalitesini yükseğe çekebilirsiniz. Benimkisi yüksekte, e, ama görüyorsunuz yani yine de çözünürlük, çözünürlük böyle oluyor. Çok yaklaşmanızı tavsiye etmiyorum çünkü çözünürlük daha da düşüyor. Bakın yaklaştıkça düşüyor yani. Şöyle yaklaştığında daha anlayabilirsiniz. O yüzden mümkün olduğunca eğer video için kullanacaksanız tabi daha uzaktan bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi buradaki şeylerin ne olduğunu anlatayım size. Eğer program kullanıyorsanız, After Effects gibi programlar kullanıyorsanız buradaki şeyleri daha iyi anlayacaksınız. Boylam, enlem, rakım gibi özellikler var. Kamera hareketlerimiz var. Burada keyframe denilen bir özellikle bunları başlatıyoruz aslında. Buraya bir defa tıkladığımda hareketleri başlatmış oluyorum. Bu diğer tüm programlarda da böyledir zaten. Mesela ben bir tane animasyon yapayım sizlere göstermek adına kısacık şöyle. Mesela mouse'un topuna basılı tuttum. Şöyle döndürüyorum. Şuraya doğru geleceğim ben. Geldim. Biraz yaklaşacağım. Gördüğünüz gibi ben buradan başlatmak istiyorum hareketimi. O yüzden buraya bir defa tıkladım. Kamera döndürme hareketlerine de bir defa tıklayacağım. Belki kamera döndürebilirim. Şimdi ben buradan e, videonun sonuna doğru geliyorum. Buradan yakınlaşmayı da oynamayayım. Şuraya doğru bir geleyim. Buraya yine buradaki keyframe'leri, keyframe'lere bir daha bir defa tıklıyorum. Hepsine tıklayayım. Bir nasıl ne yaptığımızı bir izleyelim. Şöyle yukarıdaki play tuşuna bir defa basıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle geriye doğru geliyorum. Görüyorsunuz. E, kare kare gidiyor bu arada. dört yüz elli kare var toplam videomuzda. Şu an e, ara ara böyle kasmalar, donmalar olabilir. Bu dediğim gibi bilgisayarınızın performansına da kalmış bir şey. Şimdi ben şurada hareketimin sağdaki küçük pencere ikonuna tıklayıp burayı ikili yapabiliyorum. Mesela ben e, buradayken kamera hareketini birazcık şey yapayım. Mesela ne yapabiliriz? Şunu e, buradaki çizgi yere tıklayıp hareketimi şöyle yapmak istiyorum. Mesela ben bu tarafa doğru bakmak istiyorum. Buraya bir tane keyframe bıraktım. Mesela buradayken kamera hareketim değişecek. Şimdi izleyelim. Gördüğünüz gibi hemen geri hareketini toplayarak ilk aldığı başlangıçtaki şeyi oraya veriyor. Gördüğünüz gibi zaten. Mesela ben şu kısımda videomun birazcık hızlı gitmesini istiyorum. Bu yüzden buraya geldim. Sağ tık yapıyorum. Buradan yavaş giriş diyorum. Mesela daha da yavaş girecek. Mesela hızlıyken biraz daha yavaş olacak şimdi. Gördüğünüz gibi yavaşladı.
Diğer taraflara da hızlı bir animasyon verelim. Şöyle e, toplu bir şekilde seçiyoruz. Tabii en son koyduğumuz için biraz seçmesi zor oldu. Sağ tık yapıyorum. Buradan yine e, yavaş giriş diyelim. Şimdi bir izleyelim. Hızlı geldi. Gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde çıktı. Eski haline geri gelecek şimdi e, diğer taraftan. Gördüğünüz gibi koca bir New York şehri drone'umuzun altında. Mesela e, burada özellik ekle var. Özellik ekle bir defa tıklıyorum. Buradan siz isterseniz günün saatini değiştirebiliyoruz. E, bulutlar, okyanuslar falan bunları ekleyebiliyoruz. Mesela ben şu an günün saatini ekleyeceğim. Buradan bittiği bir defa tıklıyorum. E, mesela buradan güneşin zamanını e, değiştirelim. Şöyle oynuyorum. Saatiyle oynayabiliriz mesela. Bu da bir yaptık mesela. Saatimizi iki buçuk yaptık. Mesela saatimizi gece on dokuz yapalım, yedi yapalım mesela. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi gece New York şehri. Çok da güzel bir görüntü olmadı bana göre. Ben iki buçukta bırakıyorum. Buradan e, animasyon kısmına geldiğimizde e, az önce gösterdiğim kamera hareketlerini görüyorsunuz. Şimdi başka bir e, şey yapalım. Hızlı bir geçiş yapalım. Bunların hepsini e, siliyorum. Şöyle sildim. Şimdi o zaman size yeni bir örnek olarak şöyle bir şey yapalım. E, şuradan biraz yakınlaşalım. E, çözünürlük, çözünürlük biraz yükselsin şurada. Buraya e, kamera hareketlerini falan her şeyi keyframe'lerini atıyorum. E, videonun en sonuna doğru geliyorum. Buradan e, uzaklaşayım, şöyle geleyim. Buralara yine keyframe koyuyorum. Şimdi bu videonun e, ortasındayken mesela ben burada kamera hareketimi değiştirmek istiyorum. Hatta buradayken konumumu da değiştirmek istiyorum. O yüzden buraya doğru geliyorum. Kamera hareketlerimi mouse'un topuna basıp tutarak değiştiriyorum. Şu tarafa doğru kaydıracağım mesela. Kamera hareketlerimi keyframe atıyorum. Ama e, dikkat ederseniz sadece kamera hareketi verdik. Şimdi bir izleyelim. Gördüğünüz gibi tek kamera oynuyor şu an. Geriye doğru geliyor. E, hatta yer de verelim, öyle izleyelim. Şu kısımda yer verelim mesela. E, buradan şuraya doğru götürelim. Buralara keyframe koyuyorum çünkü yer değiştirdik. Buradan play tuşuna basıyorum. İzleyelim. Gördüğünüz gibi geliyor.
Şöyle son haline doğru geldi. Mesela bana şu ortada sert geliyormuş gibi hissettirdi. O yüzden buraları seçiyorum. Sağ tık yapıyorum. Burada yavaş giriş, e, seçeneğine bir defa tıklıyorum. Play, play tuşuna basıyorum ve bakalım nasıl bir görüntü elde etmişiz. Gördüğünüz gibi biraz yavaşladı. Gördüğünüz gibi yavaşladı ve, e, eski haline doğru geliyor. Ve eski haline doğru geldi. Gördüğünüz gibi. E, mesela, mesela şu ortadaki kısma gelip bir kez, e, buraya toplu olarak seçtiğimde mouse'umun sol tuşuyla buradan animasyon kısmına geliyorum. Gelişmiş diyorum. E, logaritmik bir şekilde tıklıyorum. Şimdi ne olduğunu hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi daha da güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi gelelim, e, bunun nasıl renderını, yani çıktısını alacağımıza. Buradan, e, üstteki dönüştür kısmına bir defa tıklıyorum. Burada şimdi, e, indireceğiz. Başlat seçeneğine bir defa tıklıyorum ve, e, sizden izin isteyecek. Ben önceden izin vermiştim. Sizden izin isteyecek, e, indirme yapması için. Şu an indiriyor. Evet, indirdiğimiz dosyayı açmamız için bize bir After Effects programı gerekli. Çünkü buradaki indirdiğimiz her şey bir kare. O yüzden, e, kompozisyon açtım ve, e, dosyamı buraya attım. Şöyle, e, görebilirsiniz zaten. Görüyorsunuz, e, şu an hafta şurayı full yaparsam size kısaca bir göstermek adına şöyle i-, izliyoruz. Şu an, e, ara render alıyor zaten. Evet, şöyle kısaca bir izleyelim. Daha sonra render almayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok akışkan bir şekilde gidiyor. Burada render almak için ise kontrol M yapıyorum veya, e, kompozisyon kısmından, e, add to render queue diyorum. Yani render queue'unu ekle diyorum. Render queue. E, Lossless denen kısma geliyorum. Buradan, e, siz istediğiniz seçe-, şeyi seçebilirsiniz. H iki yüz altmış dört seçebilirsiniz. Ben şu an, e, QuickTime'i seçeceğim. Ok diyorum ve nereye kaydedeceğini seçtikten sonra siz render almaya başlayabilirsiniz. Ben şu an render almaya gerek duyum, render almayacağım. E, Earth Studio'dan, e, şeye gidelim. İstanbul'a gidelim. Buraya hemen İstanbul yazıyorum. Buradan şuraya doğru yakınlaşıyorum. Biraz daha yakınlaşayım. Buradan, e, kamera konumlarımı başlatıyorum. Buradan son kareye doğru geliyorum. Şöyle geleyim, buralara doğru geleyim mesela. Görüyorsunuz birazdan, e, pikseller yüklenecek. Buraya da keyframe, keyframe'imizi koyalım. Bir izleyelim ne yaptığımızı.
Gördüğünüz gibi bir yakadan diğer yakaya doğru gidiyor. Şurası da liman. Evet, gördüğünüz gibi. Yani bununla isterseniz diğer ülkeleri de gezebilirsiniz. Evet, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bence çok e, güzel bir site. E, aşağıda bulunan linkten zaten siteye girebilirsiniz. Aşağıda bulunan linklerden e, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere.